Sorma. Yalnız bu Trabzonların yanlış anlamasın ama kana bozuk.
Ya arkadaşlar bak şunu söylemek istiyorum. Canlı yayın dışında stadyumda hiçbir sorun yok. Canlı yayında böyle ya hem online oynayıp hem canlı yayın yaptığımız için bu stadyumun çimi gözükmüyor. Anlamış değilim ya. Nereye gidek bari en yakın?
Sivas olur. Samsun olur.
4 Eylül mü?
Hı hı.
Orada karlılar. Gerek yok.
Karsız vardır.
Hadi gelin Malatya'nın sahasında oynayalım diyeceğim, yok. En iyisi burada oynayalım.
Olur.
Alsancak Stadyumunda oynayalım.
Altay.
Aynen öyle. Tarafsız yer. İsmi.
Seredes TR demiş ki kolun hareket etmesine sevindik çok şükür. Patladık. Kanka bizde. Bizde bizde. Yani cılkımız çıktı.
Arkadaşlar
Belimiz ağrıdı. Ama oldu.
<laughs> hadi devam. Aynen.
Ufuk Şahin. Ufuk Şahin demiş ki
TS kazanır. TS 2.5 üst. Toplam artı 7 gol diyor.
maşallah hocam senin bu toplam verdiğin oran 15 falan.
<laughs> Ufuk Bey'in dediğini yapıyoruz değil mi Akın?
Şu kansız takıma 6 gol yemek pek benlik değil.
Ha- hayır bak, hayır bak, o cümleleri kullanma. İkincisi bizim kanalımıza yapıyorsun. Hayır, bu tarz şeye izin veremem.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Sadece birkaç eğlenecek o.
Tabii ki, tabii ki.
Biz seninle başta ne konuşmuştuk?
Tabii ki.
Ana yani.
Tabii ki.
Hadi ayarını yap çık.
<laughs>
Çok önemli değil ayar.
Ama sen kopyalayıp çıkıyorsun. Dur.
Bana ne? Bana ne? Daha Hollanda derbisi yapacağız. Dur hele sen. <laughs>
Portekiz mi?
Hmm. Daha Portekiz iddiamız var. Arkadaşlar bu arada yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Akın Bey'le iddiamız var. Eğer Trabzon maçından sonra Portekiz Hollanda maçı yapılacak. Tekrar rövanşı. Portekiz yenerse turnuvada Portekiz takımını alıyorum. Eğer yenilirsem Portekiz takımını turnuvada almayacağım.
Evet. Çok basit ve net.
Böyle bir iddiamız var. <laughs>
Portekiz yendiğine Portekiz ili. Yendiğine Portekiz senin.
O zaman seni yeneyim de gör gününü. <laughs>
Hadi bakalım.
Derbi heyecanı Stadı sarmış durumda.
Yine bismillah.
Canlı yayınımız başlıyor. Evet, takımlar şimdi tünelden çıktılar.
Hadi ya bismillah.
Müthiş bir atmosfer var statta.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Şut pozisyonu. Ve gol!
Gol!
Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Erken gelen gol herkeste şaşkınlık yarattı.
Kıyam olsun.
Biz bile şaşırdık.
Banza.
Hala stada gelenler var. Onlar golü de göremediler hocam. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
Gol!
Herhalde hayatım boyunca yemiş olduğum golü ilk defa sevindim.
<laughs> Hadi devam.
İlk dakikalarda ilk gol geldi.
<laughs>
Başakşehir.
Arkadaşlar sürprizimizi duydunuz mu?
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Hadi bol gollü bir maç olsun inşallah.
Ömer Ali Şahiner, Ömer Faruk Beyaz, Olivier Kemen,
Ufuk'un dediği gibi 2.5 üst KG var ve artı 7 gol.
Lucas Lima,
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Ne yapıyorsun la? Bir sağ bir sol. <laughs>
Aklını alıyorum.
Görüşürük.
Figueiredo, Olivier Kemen,
Etkili bir pas.
Crespo.
Figueiredo, Lucas Lima,
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Tüh.
Opoku,
Güzel. Geçirtme.
Opoku.
Pası aldı. İkili mücadele biraz sert ve faul.
Hakem biraz sert davrandım değil mi?
Hakem doğruları yapıyor.
Opoku. Ya bu oyuncular nereden buluyorlar arkadaş?
Olivier Kemen,
Opoku.
Opoku,
Sorgulama kanka. <laughs>
Bence bir sanki stadyumdan bir ses geliyor değil mi
Ömer Faruk Beyaz,
Uzaklaştırıldı.
Akın Bey?
Ölümüne bordo mavi.
Lucas Lima,
Öyle değil ya. Sanki ben duyuyorum ki Başakşehir Stadyumunda yapı var diye bir sesler var ya.
Destek bekledi. İleri oynadı.
Yapım var, yapının sapım var.
Yakışmadı.
Ceza sahasında müthiş müdahale ve şuta izin vermedi.
<laughs>
Atak devam ediyor.
Serdar Saatçı.
Pasın geçmesine izin vermedi.
Olivier Kemen.
Şık paslar.
Lan!
Bravo.
Şu an 19 kişi izliyor.
Şut! Şutu
Ay!
Bu da 20.
gol! Bu golle Groningen beraberliği yakaladı.
<laughs> Şu an karşılıklı var.
KG var geldi Ufuk. Şimdi
Ufuk'un dediğini yapıyoruz. <laughs> Karşılıklı var. <laughs>
1.55 oran won.
Tabii ki var ekranımız. Son kaldı 5 gol diyor.
Olur.
Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Karşı atak şansı.
Lay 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 lay.
Pas isabetsiz. Topu havadan ileri göndermek istedi.
Oha!
Vuruş getirmedi.
Yapma. Çok güzeldi ama.
Attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı.
Pedro Malheiro.
Fakat kaybetti topu. Attı şutu. Kaleci bırakmıyor.
Öyle bir şey yok.
Şık kurtarış.
TS her türlü kazanacak Ufuk'un.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Olivier Kemen. Figueiredo. Figueiredo.
Kaptı topu ama taca gitti top.
Dostlar bu arada yaptığımız bu maç ilk defa girenlere söylüyorum.
Lucas Lima.
Online maçtır.
Opoku.
Beraber değiliz. Yan yana değiliz.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Ferman Bey şu an hangi ildi?
Olivier Kemen.
Niğde'deyim.
Niğde'de yaşıyor.
Deniz
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul
Yaptığımız maç.
Gördü
Başakşehir'de yaşıyor.
Hayır,
şimdi kanada.
İleri ucuna doğru attı pası.
Derken
Ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol.
Şu an karşılıklı golü bozduk.
Müthiş bir geri dönüş, müthiş.
KG'yi bozmadık. Üst geldi.
Tamam, üstü yatırman lazım.
Enfes bir orta ve bu ortayı süsleyen harika bir
<laughs>
Üstü getirdik.
gol.
Üst fon.
Startla.
Ben Bahçelievler'deyim.
Yattık diyor.
Ferman Bey Niğde'de yaşıyor. Maçımız online ve bu Türkiye'de bir ilk sayın seyircilerimiz.
Startla. Tabii ki ne gelirse Ferman'dan gelir. Bunu da unutmayın.
Eskişehirspor bu golle üstünlüğü ele aldı.
Her türlü yeni özellikler, yeni şeyler bizden gelir.
Fark bir gol.
Sadece bizim yaptığımızı örnek bilir, kendileri de yapmaya çalışır.
Örneğin dostlar, size de aynı bilgiyi paylaşayım.
İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Akşam saatlerinde bugün
Crespo.
Brezilyalı bir Yaman'ın yapımcısının paylaşımını gördüm.
Lucas Lima.
Adamlar 10 gün sonra bir online turnuvaya başlamaya karar vermiş.
Ömer Faruk Beyaz.
Piontek!
Bizden mi duydular bilmiyorum. Ama bizim kararımızdan 3 gün sonra bu kararı
Olivier Kemen.
Topun geçmesine izin vermiyor.
açıklıyorlar.
Ömer Faruk Beyaz.
Araya girdi ve kazandı topu.
Hüseynu Ba. Deniz Türüç.
Fikirler hep benden çıkıyor.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk 45 dakika sona erdi.
<laughs> Ama işte oyun değişikliği yapalım.
2-1 ilk yarı skoru, ikinci 45
Yapacak mısın?
PS istifa diyor.
iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz.
<laughs> Sikan'ı alacağım. Sikan.
Güzel bir isim.
<laughs> Sıkın. Banza'yla Sıkın'ı değiştirdik. Bir yeter benim için değişiklik.
Hadi bakalım.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Muhammed Çam bu oyuna girdi. Banza'ya
Ne?
Erenli FC Groningen mücadelesindeyiz.
çıkartmış. Emrah Açıkgöz demiş ki ben yazıyorum.
Siz yazabilirsiniz Emrah Bey.
Ömer Ali Şahiner.
Yayın sonrası dönüş yapılır.
Topla ilerliyor.
Aldı.
Hüseyin Ba.
Akın Bey.
Lucas Lima.
Buyurun.
Figueiredo.
Hiç konuştuğumuzda sabit kalmıyoruz.
Bir asisti var mücadelede.
Ne gibi?
İleri oynadı.
Ne gibi? <laughs>
Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir. Sert bir kafa. Her şey güzel ama son bitirici vuruş olmadı.
Ama böyle oluyor mu?
Ferman Bey, topu size verdim. Buyurun. Farkındaysanız.
Mustafa Eskihellaç. Serdar Saatçı. Deniz
Ama siz de topu bana veriyorsunuz.
Topu kaldırdı. Zekice bir ara pası.
Oy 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 az gideydi. Ay ay.
Crespo,
Batista Mendy.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Şut pozisyonunda.
Nwakaeme,
Bak hemen. <laughs>
Atak devam ediyor.
Deniz Türüç. Ömer Ali Şahiner.
Oho, çok güldüm.
Opoku. Lucas Lima.
Opoku.
Sen bence o boku sevdin.
Çam,
İtiraf et.
Şut pozisyonu. Evet, TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadele devam ediyor değerli izleyiciler.
Tabii ki Türkçe spiker sunmuyor.
Futbol tutkunuysanız, özellikle futbol oyunlarına ilginiz varsa mutlaka TürkçeSpiker.com adresini ziyaret edin.
Yine Ferman Pes sunuyor. <laughs>
Evet. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar.
Offside.
Heerenveen serbest vuruş kullanacak.
Fermanpes.com.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Direkt kaleye. Kalenin üstünden dışarıda.
Yakındı.
Güzel düşündü ama o mesafeden topun kaleyi bulması çok zor. Pas ya da orta daha iyi bir seçenek olabilir.
Ömer Ali Şahiner.
Kemal.
Olivier Kemen.
Crespo,
Lucas Lima. Figueiredo.
Kaleci zorlanmadan aldı topu.
Uğurcan bugün çöp çıktı.
Hiç sorma ya.
Dün var ya, dün var ya kanımızı aradı.
<laughs>
Dört kollu lavuk ya.
Olivier Kemen.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi.
E haydi. Hadi oğlum.
Gol pozisyonunda. Şut pozisyonu. Top ağlarda gol!
Yine bu kapak mı geldi?
Bu golle Heerenveen beraberliği yakaladı.
Simon Banza ve Muhammed Şah.
Furkan Mollaoğlu Trabzon'u kim oynuyor? Köksal baba mı <laughs> diyor.
Hocam öyle güzel vurdu ki belki de hayatının en güzel gollerinden birisine imza attı.
Bence de.
O ne alaka be? Furkan Mollaoğlu.
<laughs> Tabii ki ben oynuyorum. Yani Ferman oynuyor. Yani Ferman PES bilişimin sahibi oynuyor. Hadi TS diyor, 3 gol daha. <laughs>
Versem mi acaba? Satsam mı maçı?
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz.
Bence satman lazım.
Skora yeniden denge getiren golle
<laughs>
Var ya.
birlikte artık
O değil de kulağım
Sırf
başka bir hava olacak sahada.
çınlıyor. Ne hikmet la.
Mustafa
Geldi mi la yoksa?
Olivier Kemen.
yok.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Beni kızdırmayaydı.
Draguş.
Ama sırf bu gol müziğini duymak için 3 gol yemeye razıyım.
Ara pası.
Olivier Kemen.
Pas istemişti, şimdi aldı. Evet, ancak faulle durdurabildi.
Bana bulaşanın sonu.
Dostlar bu arada gördüğünüz gibi deplasman marşını şu an duymaktayım.
Ousseynou Ba.
Yaptığımız ayar sayesinde.
Lucas Lima.
<laughs> Aynen öyle.
Crespo,
Şu an biz tezahüratlarda her iki takımın da deplasman ev sahibi olsun, iki takımın da tezahüratı çalıyor.
Olivier Kemen. Olivier Kemen. Lucas Lima.
Yani o derece ayar yapıyoruz.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Pas hedefi buldu.
Akın Bey gol yok bak.
Kaleye bakıyor.
Bak yok.
Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli.
Bak hatırlatıyorum, ast olacak.
Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
Ne demiştik biz, iddia oynamıştık tamam.
Ama Ferman Bey, Ufuk Şahin arkadaşımız diyor ki
Ama biz ast dedik. Çok gollü dedik. Olacak. Ama yenileceksin dedik.
Ortası ceza sahasına. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi.
Ferman Bey verdiğiniz para 50 kuruş.
Crespo,
Mağlubiyet için.
Bak varda bak vara mesaj atarım.
Olivier Kemen.
Bak yapı bende yani sonuçta.
Lucas Lima.
Seni bitiririm.
Crespo,
Önce bir maçı artı 7 yapalım.
Topla ilerliyor.
Sonra bakarız.
Müthiş pas.
Vurabilir.
Piątek!
Ah be Piatek.
Olivier Kemen.
Hadi oğlum.
Gol pozisyonu. Kıl payı kaçtı gol.
Uy.
Müthiş bir pozisyon.
Ferman Bey'de yapı var, şike var diyor.
Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
<laughs>
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içimden tamam gol olur bu demiştim. Biraz daha şanslı.
Ne kadar düzenbazlık varsa Ferman Bey'de var.
Ufuk nasıl söyledi gördün mü? <laughs> Şike vardır, <laughs> yapı vardır.
Haklı. Doğru.
Opoku.
Opoku.
Ara pasları bir geçse ben sana biliyorum da.
Crespo,
Asıl maç daha şimdiki değil.
Olivier Kemen.
Portekiz maç.
<laughs>
Pas istemişti, şimdi aldı.
Daha saklıyorum kendimi.
Arkadaşlar daha Portekiz maçı var.
Hüseyin Ba.
Heyecanın dibine vuracağız. <laughs> Bu da ön atıştırması.
Crespo,
Lucas Lima.
<laughs>
Aa, maç bitiyor. Artı 3 verdi.
Draguş.
Pas için boşluk arıyor.
Atsam mı?
Crespo.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Güzel paslaşmalar izliyoruz.
7 tane gol olması lazım Trabzon'un.
Pası aldı.
Offside mı?
Offside.
Anasını avradını ya.
Oyun durdu.
Vallahi Ufuk senin kupon battı.
Offside.
<laughs> Battı battı yattı.
Battı kanka.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.
Ve Trabzon'un skoru 2, Başakşehir'in stadyumu 2.
Berabere bitti mücadele sevgili izleyiciler.
Yine berabere.
Skordan tek memnun olan sanırım teknik direktörler.
<laughs> Yine berabere. Bu ne ya?
Taraftarlar galibiyet beklentisi içerisindeydi.
Geçen gün Trabzonspor'la yine bir maçımız vardı.
Maç boyunca da takımlarını çok iyi ateşlediler.
Yine berabereydi. Şimdiki maçımız yine berabere.
Yine de sahadan bir galip çıkmadı. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz.
Akın Bey büyük ihtimal maçtan diskalifiye edeceğiz. O derece. Sürekli her maçımız diskalifiye varıyor sonucu.
Müthiş bir gece.